E, ikramiyeler yeterli değil. Emeklilere daha fazla verilmesi lazım. Emekliler her zaman e, göz ardı ediliyor. Emeklilere daha fazla verilmesi lazım. Emekliler bunu hak ediyor.
Emekliler sizce bu verilen ikramiye ile kurban alabilirler mi?
Kurban değil, e, tavuk bile alamazlar kardeşim. Nasıl alacaklar kurban? Bir kurban bin beş yüz iki bin lira. Yani daha fazla vermesi lazım. En
Kendi maaşlarıyla alabilirler mi ikramiyenin haricinde aldıkları aylık maaşlarla?
E, aldıkları ayrı, bir de adamın evi kirası var. Kirası, yok ev geçimi, gıdası, giyimi pay yetmez zaten. on beş gün, on beş gün aç, on beş gün tok.
Emekli olan insanlar çalışmak zorunda kalıyorlar dönem dönem.
Aynen öyle.
Neden?
Avrupa'da, Avrupa'da emekli olan insanları görüyoruz. Türkiye turuna çıkıyor, dünya turuna çıkıyor. Türkiye'deki emekliler emekli olduğu gibi ben tekrar ikinci bir işe başlıyor. Neden? Çünkü yetmiyor maaşları. Ev kirası, çocukların tahsili. Yetmiyor paralar. Emekliler zor durumda yani.
Son üç yılda özellikle iğneden ipliğe zam gelirken, faturalarımıza, mutfak pazar masraflarımıza, her şeye zam gelirken emekli ikramiyelerine bir kuruş bile zam gelmedi. Bunun hakkında ne söyleyebilirsiniz? Normal bir durum mu sizce?
Vallahi şey, normal değil ama hükümet yetkilileri ne düşünüyorlar bilmiyorum. Bunları bir an evvel emeklilere e, gündeme getirmeleri lazım. Emeklilere daha fazla zam verilmesi lazım. Emeklilere hakikaten e, ihtiyacı çok.
Siz ne düşünüyorsunuz? Emekli.
Ben asgari ücretten çalışan biriyim ya.
Bak beyefendi konuşacak.
Bugün emekliye e, on milyon maaş etse üç ay sonra derik ki bu on milyon da bize yetmiyor. Şükür bilmiyoruz. Abimin telefon, e, cebinde üç bin liralık telefon vardır.
Yok yok.
Evin yoksa bir dakika, evin yoksa şimdiye kadar ne yaptın abi?
Benim evim benim evim var.
Har vurup harman savurdu. Olmayan için diyorum ben de.
Ha, olmuyor ha.
Ha, e, bugün alkol, bugün içki, bugün huvardalak yaparak ev, ev, ev sahibi olmayan adam, elli yaşına kadar olmayan adam, devlet on beş bin lirada maaş verse beş beş ay sonra der ki bu on milyon bize yetmiyor, acizdir.
Beyefendi bir şey soracağım. yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz ve insanlar teknoloji çağına ayak uydurmak zorunda.
Evet.
Yani bundan dolayı iki bin liradan aşağı olmayan telefonlara sahip olmak zorundalar. Bu durumda çünkü teknoloji çağında yaşıyoruz.
Niye, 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 hayır niye? Tuşlu telefon işimizi görmüyor mu?
Çünkü insanlar ayar...
O zaman yetmez kardeşim, o zaman yetmez. Emekli maaşı beş bin lirada olsa yetmez. Amerika'nın malını üç bin, beş bin lira, yedi bin lira telefon kullanacağına Türk malı kullan bin iki yüz lira.
Beyefendi, insanca yaşamak bizim hakkımız değil mi yani?
Bu lüks değil beyefendi.
Yine yaşa, yine yaşa.
yirmi birinci yüzyılda teknoloji çağında yaşıyoruz.
Nasıl yiyecek?
Yaşamana engelli mi oluyorlar sana?
Hayır, insanca insan bir, sen bir tatil, emekli parayla tatile gidebiliyor musun? Bir yaz on beş gün çocuklarını götürebiliyor musun?
Kardeşim, çay var bir liraya, çay var beş liraya.
He.
Gidersin beş liralık yerden çay içersen yetmez emekli maaşın.
Kardeşim sen sen o zaman normal standart bir yaşıyorsun. Senin yaşama hakkın yok mu yani?
Ha yaşayacağız.
Çocukları, çocukları senin bir tatile gidip götürdün mü hiç?
E, hani atasözü vardır, ayağını yorganına göre uzatacaksın.
He?
Ayağını yorganına göre uzatacaksın.
Nasıl ya ya? He.
Evet.
E, zenginler yesinler içsinler.
Evet.
Biz.
E, zengin zengin olmuş zaten, o zaman onun elden alsın, siz, sana versin.
He. E sen o zaman öyle yaşa abicim sen. Sen o zaman öyle yaşa git.
Şükrediyorum ben halime.
Sen, tamam ben de şükür ediyorum.
Üç tane dairem var, şükrediyorum ben halime.
Şükür etmek başka, o başka.
Halime şükrediyorum.
Hayır, şükür etmek başka.
Emekliyim ben.
Emek ama çalış.
Tabii. Üç tane dairen varsa şükredersin tabii. Niye şükretmeyesin?
Alın teri döktüm ben böyle.
Ha, alın teri. Tabii tabii. Yok tamam bana.
Kurban olayım ben kendim.
Peki bir şey soracağım. İnsanlar refah seviyesi yüksek bir şekilde yaşamak istiyorlar.
Ya istiyorum ama ablacığım.
Ama bir saniye, her şeye zam gelirken maaşlara zam gelmiyor. Bu normal bir durum mu?
Dairen var diyorsun. Köylere çıktın var mı senin?
Ben köylü çocuğuyum.
He, sen köylü çocuğuysan
Ben
İstanbul'a gidemiyor buradan, İstanbul'a.
konuşamazsın.
Tokat'tan, Tokat'tan çıktım, alnımı terlettim, inşaatlarda terlettim, fayans yaptım, kalebudur yaptım, çalıştım, biriktirdim.
O zaman
Sen affet, sen affedersin, ırgat
Ben ne diyorum? Bir mil, bir milyona da çay var, beş milyona da çay var. Gidersen beşlik çay içersen yetmez.
Sen ırgat gibi çalışmışsın.
Yetmez.
Amerika yani Avrupa'daki emekliler dünya turuna çıkarken Türkler niye kapı dışarı çıkamıyor?
Onların parası orada yetmiyor işte.
Aynen. Yani Avrupa'daki Avrupa'daki emekliler
Adam, adam bir izin parası dünyayı dolaşıyor kardeşim. Sen hala konuşuyorsun burada. Ee, sen alınmışsın ırgat gibi çalışmaya.
Avrupa'daki emekliler dünya turuna çıkarken abi sen Allah aşkına konuşma ya.
Şükür Allah'a çok şükür. Şükür şükür o başka. Şükür başka. Sen bizi karıştırma şimdi işe. Sen sen olayı başka yere çekiyorsun kardeşim.
Bir liraya da çay var, beş liraya.
Abi sana kalsa sen evden pota çayını doldurursun, öyle dışarıya çıkarsın. İnsanlar hepsi senin gibi çalışmak zorunda mı?
Sen emekli ırgat gibi çalışmışsın. Bunlar çalışmamış mı? Bunca insan bedava mı yaşamış?
Yok dediğine göre çalışmamış.
Hadi be git işine, kendini o kadar methetme. Sen kimsin ya? Bunca insanı bu kadar küçük düşüremezsin sen.
T C vatandaşım.
Hayır, T C vatandaşıysan bunca insana sen diyemezsin. Ben ırgat gibi çalıştım. Buradakiler hırsızlık yapmadı herhalde. Herkes çalıştı. Git Allah aşkına, sen kendini methetmeye gelmişsin buraya.
O ırgat gibi çalışmaya gelmiş ya.
Malını mülkünü göstermeye gelmişsin buraya. Sen adam gibi konuşmaya gelmemişsin.
Düşecek yeterli olur mu günüm?
Sizce yeterli mi?
Bu hayat şartlarında ben bir de torun şeye bakıyorum.
Neden yeterli?
Yeter mi? iki milyar lira, iki buçuk milyar lira. O yüzden Tayyip bizim ölmemizi bekliyor zaten. bir buçuk milyar lira ikramiye şu an yeni emekliye. Bereket bizi önce emekli olduk da işi yırttık. Bu hayat şartlarında zor.
İnsanlar nasıl geçiniyorlar peki? Nasıl geçinebiliyorlar veya geçinebiliyorlar mı?
Nasıl geçecek ki? Ben babamın babamın malıyla ev kirası olsa ne yapacaktım ben? Ne yapabilirdim ki? Babamın evinde yatıp nereden baksa babamın evi şu an altı yüz yedi yüz bin lira kira. E, iki, iki buçuk milyar maaş aldığını düşün. Bir de torun bak, kız bak. Yeter mi? Yetmez. Ya bu devirde ya hırsızlık yapacaksın ya bu uğursuzluk yapacaksın.
Anca bu şekilde
Böyle. Başka türlü olmaz ki. Ne olur ki? Bir, bugün bir maç seyretmek için yedi lira veriyorsun. Düşün, haftada dört tane maç olsa yedi liradan. Ben sor bakalım, hayatımda altmış yaşındayım. Bir, bir kere kızla evlendirdim, bir kere tatile gittim. Suriyeliler alıyor on kilo muz, Suriyelilere beslesin. Bunlar insan değil. İnsan değil. Yani bizi insan yerine koymuyor.
Sen konuştuğun zaman suçlu P K K'lı oluyorsun. Bugün bir evet vatan haini bir de şey çıktı zaman sen Genelkurmay Başkanı'na bu zamana kadar ihanet yaptı da lekele.
Vatan haini oluyorsun.
Ama bu, buna, bu insanlar öyle FETÖ'cüler. Başta kendileri Abdullah Gül, Arınç ne yapıyorlar? Seni dünya maaş alıyorlar.
Sizce emekliler bu bin liralık ikramiyeyle veya kendi maaşlarıyla kurban alabilirler mi?
Ben giriyorum gülüm ama benim sigaram yok, içkim yok, ev kiram yok. Ben mesela iki milyar lira vereceğim bu şeyde. Herkes kesemez. Benim evim kira olsa ben de kesemem. Hanım mesela yapacak, mecbur yapacak.
Ek iş mi yapmaları gerekiyor insanların bu durumda? Peki bir yaştan sonra neden yapıyorlar?
Ben
Geçinemedikleri için.
geçen ben mesela kalp ameliyatı oldum. iki bin on üçte emekli, iki bin beşte emekli oldum. Bir sene sonra kalp ameliyatı geçirdim. Bu bunun hak adaletle şeyi yok ki. Ne yapabilirsin? Ya hırsızlık yapacaksın ya uğursuzluk yapacaksın. Bu dünya böyle. Nasıl nasıl geçinecek millet?
Söyler misin?
Emekli ikramiyeleri dağıtılmaya başlanacak. Sizce yeterli bir miktar mı?
Ya nasıl yeterli be canım, olur mu? Nasıl yeter mi? Şimdi o alacağın bin lira para, e, üç gün dört gün. Hele bayram önü. Onun için yani yetersiz. Enflasyon iki sene oldu bu olay. E, iki seneden beri enflasyon artıyor. Emekli maaşı. Yani o ikram, o da manadan o da verilmeyecekti de o da öyle şey oldu. Yetersiz. Çok çok yetersiz.
İnsanlar yani emekliler sizce bu ikramiyeyle kurban alabilir mi?
İmkanı var mı ya? Geçen sene bin iki yüz lira, bugün bu sene iki bin dört yüz. Geçen sordum ben iki bin dört yüz lira diyor. En küçük koç ya. iki bin dört yüz ya, ben köylüyüm kardeşim.
Sizin dediğiniz gibi geçen seneki kurban fiyatlarının oranına göre şu anki kurban fiyatları yüzde otuz yüzde kırka kadar zamlandı.
Ne yüzdesi olur mu? Yüzde yüz.
Hı hı.
Yüzde yüz yani bin iki yüz elli aldığımız bu sene iki bin dört yüz. iki bin.
Peki normal bir emekli maaşıyla bir insan nasıl kurban alabilir veya alabilir mi?
Yok, kendisi kurban olması lazım. Kendimiz kurban olacağız yani, kendimiz kurbanız. Nasıl yapacağız? Olmaz. Alamıyor mu? İmkanı var mı ya?
Özellikle son üç yılda iğneden ipliğe her şeye zam gelmeye başladı maalesef, biliyorsunuz ki. Ama bu emekli ikramiyelerinde bir kuruş bile artış yok. Hatta son üç ayda özellikle pandemi sürecinde mutfak pazar masraflarına ekle ayrıca zamlanmaya başladı. Bu durum sizce normal mi?
Ya normal ne var canım Allah aşkına, ne normali? Bak ben da nereden yürüyorum bak. bir lira, iki lira, üç lira ben bu yaşta yürüyorum ya. Tam Merinos'tan gideceğim şimdi şeye. Ee, Adliye'nin orada iş yeri var, oraya gideceğim şimdi. Yani nasıl yani bir liranın iki lira hesabını yapıyorsun. Normal olur mu?
Yıldır, evet, yok emekli ikramiyesine.
Emekli ikramiyesine zam gelmedi, evet. Aynen öyle devam ediyor. Demek ki bu şeye göre hareket ediyorlar yani.
Emekliler bu ikramiyeyle sizce kurban alabilirler mi?
Alamazlar, nasıl alacaklar?
Kendi maaşlarıyla alabilirler mi? Veya alabilirlerse hangi durumlarda alabilirler sizce?
Çalışırsalar alırlar. Yani kesmek istiyorsa eğer, imkanı varsa alır. İmkanı yoksa zaten alamaz.
Yani imkan nasıl oluşuyor sizce?
Yani
Bu maaşlar emekli maaşlarıyla alabilir mi?
emekli maaşıyla alamaz yani.
Emekli maaşı zaten ancak kendini idare eder. Ama şimdi emekliye göre değişiyor mesela. Diyelim ki iki bin alan var veya iki bin üzerinde alan var. Ben mesela kendim bin sekiz yüz lira alıyorum.
Bazı kesimler alabilir diyorsun.
Yani maaşı farklı olanlar var. Yani bunlar istisna olan şeyler ama diğer zamanda çalışabilirse eğer, imkanı varsa, he, mesela ben ek iş yapıyorum.
Ek iş diyorsun.
Ha, imkan olursa yapabilir, kesebilir. Yetmediği için tabii ki. Ev mev yapıyoruz. Çocuklar var. Evlenecek çocuklarımız var.
Onlar için çalışıyoruz.
Evet, çalışmak zorundayız.
Yeterli.
Yeterli mi? Hı hı. Öncelikle özellikle son dört senedir iğneden ipliğe her şeye zam gelmeye başladı. Emekliler sizce bu bin liralık ikramiye ile kurban olabilir mi? Veya herhangi bir harcamaları için yeterli olabilir mi bu ücret?
Ya bin lirayı tek başına değerlendirirsen tabii yeterli değil ama ikramiye olarak yeterli.
Hı hı.
Yani sadece bir emeklilere veriliyor mu? Normal asgari ücretli bir ikramiye verilmiyor.
Hı hı.
Bir düşünürseniz yani yılda iki kez veriliyor iki bin lira. Maaşlarına vurursanız aşağı yukarı üç yüz dört yüz lira gibi bir zam mı yansımış olur. Asgari ücretli bugün hala iki bin üç yüz liraya çalışıyor.
Hı hı.
Onlara neden ikramiye verilmiyor?
Bin lira.
Vallahi yani beş yüz de verseler yeterli, bin lira da verseler yeterli. Bunun için bir şey söylemeyeceğim.
Her şey kafi diyorsun.
Yani her şeye zam geliyor ama sadece emekli olarak değerlendirmeyelim. Emekli olarak zaten adam olmuş emekli, atıyorum maaşına neyse alıyor. Bu ekstrası. İkramiye adı üstünde ikramiye. Versin, asgari ücretli de versinler o zaman. Ona da bin lira versinler.
Ek olarak verdikleri.
Emekli olmuş iki bin lira iki bin beş yüz lira emekli maaşı alıyor. Gidip fabrikada çalışıyor, üç bin lira onu alıyor. Asgari ücretli garibim iki bin üç yüz liraya çalışıyor. Onun fazla bir geliri yok.
Yeterli değil ama kötünün iyisi diyelim. Buna da şükür diyelim. Daha da artmasını talep edebiliriz mesela.
Özellikle son dört yıldır her şeye maalesef çok zam geldi. Mutfak pazar masrafları olsun, faturalarımıza ya- yansıyan zamlar olsun. Bu ikramiyenin artmaması sizce nasıl bir durum? Yani sabit kalması.
Yani ya tabii ki ama şimdi bir de koronavirüsü hesaba katarsak onca işçinin belli bir miktarda maaş ödenmesi yani bilmiyorum, bence e, zor gibi.
Hı hı. Yani bin liralık ikramiye bile zor diyorsunuz.
Yani şu şartlara bakılınca bence zor yani.
Hı hı.
Ama eğer koronavirüs şeyi olmasaydı, ödemeleri bilmem nesi, işçilerin ödemesi olmasaydı belki artış olabilirdi diye düşünüyorum.